Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle Nargilenin 50 tonu kanalına. Buradan öncelikle herkesin, tüm takipçilerimin, abilerim, kardeşlerim, ne kadar kim varsa bizi takip eden hepinizin bayramı mübarek olsun. Bu bayram biraz sevdiklerimizden uzak kaldık gerçi. Bugün bayağı bir görüntülü konuşma yaptık. Değil mi ablacığım? Çok ciddisin bu arada. İlk YouTube deneyimi, kameraman olsa bile şu an putperest gibi duruyor arka tarafta. <laughs> Emin olabilirsiniz. Bugünün konusuna gelecek olursak, malumunuz bayram ve bayram tatilim var. 3 günlük bir evde kalış sürem var. Uzun süredir çalıştım. Koronavirüsün de ortaya çıktığından beri süreçte hiç tatil yapamadım. O yüzden de artık zaten video çok fazlasıyla atamıyorum biliyorsunuz. Bugünün konusu normal çakma bir Samsarus lülede yanmaz ile tütünün en ideal dolumunu sizlere anlatacağım. En azından kendi orta segment kullandığım ürünlerde nasıl bir içim yaptığımı, nasıl bir performans aldığıma dahi dolumumu da detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Ayrıca de böyle güzel bir pazar gününde hazır sokağa çıkma yasağı varken, sokakta çocuk sesleri de yokken güzel bir nargile videosu olacak. Hep birlikte isterseniz dolum aşamasına geçelim. Lülemin yarısını doldurdum. Hatta bir %55 falandır yani gözüktüğü üzere. Burada sakız tarçınım var. Şu an altın gibi kıymetli muhtemelen. Burada yaptığım, şu an içeceğim olan karışım sakız tarçın ve okyanus karışımı yapacağım. Sakız tarçının daha önde olmasını istiyorum okyanusa nazaran. O yüzden okyanusu biraz daha az kullanmaya çalıştım. Yani normalde 60'a 40 oranında falan bir ayarlama yapabilirsiniz. Normalde bu tarz bir karışımda meyveli lezzetlerin ön planda olması daha büyük avantajdır. Çünkü zaten sakız tarçın mentolü ve baharatı zaten şeyi basar. Okyanusu her türlü basar. Yani ağır gelen tat sakız tarçın olur ama ben sek sakız tarçın içecektim. Onu sadece biraz okyanusla şekerlendirmek ve sadece sakız ve baharat yanı sıra biraz da yanında meyvemsi bir tat yakalamak istedim ve çok çok da güvendiğim bir karışım olduğunu söyleyeyim. Şöyle bir yandan ben lülemi doldurayım. Zaten çok neredeyse hiç çöp yok. Ben bunları ayıklamadım. Bayağı açmıştım kalmıştı. Bu unutmuşum. Bugüne nasipmiş içmek tekrardan. Aklıma gelince dedim yakayım içeyim bari. Herkes arıyor bulamıyor. Bir yandan kamerayla da tutarken zor oluyormuş. Şu an onu da fark ettim. Dolumu yap kısımlarına da şöyle atabiliriz. Büyük yapraklı. Çünkü benim burada dediğim gibi bu lülede istediğim şey sakız tarçın lezzetinin baskın olmasını istiyorum. O yüzden hatta şu elimde kalanları da böyle okyanusun üstüne biraz serpiştirelim. Zaten bunu iğneyle şu an düzelteceğiz. Düzelttikten sonra o daha da oturacak. Şu an tütünleri çok fazlasıyla bastırmadan bu yanmazı etmeyecek kadar hafif hafif bu arada kalan boşluklara tütünü yayıyorum. Gördüğünüz gibi yani tütünü kesinlikle burada böyle bariz bir şekilde bastırma gibi bir işlem yapmıyorum. Sadece şu arada kalan boşlukları ilk açtığımız zaman kabaran yaprakları otursun diye şöyle iğneyle aradaki boşluklara bunları yerleştiriyorum yavaş yavaş bir şekilde.
Buradaki en büyük sorulardan bir tanesi bu yanmazlarla ilgili olarak işte ne kadar bir dolum yapılmalı? Dolum yapıldıktan sonra işte yanmazın altına değmeli mi değmemeli mi? Ya da ne kadar bir boşluk kalmalı arasında gibi en çok sorulan, en çok merak edilen sorulardan bir tanesi bu. Şunu söyleyebilirim ki burada kesinlikle böyle tamamıyla tütüne bir temas olmaması gerekiyor. Ki zaten burada tütünün üstüne yanmazı koyup ona kömürü verdiğiniz zaman, ısıyı verdiğiniz zaman bu tütünler biraz da olsa kabarır ısıyı aldıktan sonra. O yüzden şöyle yandan göstereyim. Şuraya oturuyor yanmazımız. Şu kısma oturduktan sonra çok az bir kısmı tütüne değdi değmeyecek seviyesindedir. Yani belli başlı birkaç yerlerden şöyle fazlalık çıkan tütünlere yanmazım değecek. Yanmazımı da alıp size göstermek istiyorum. Bakın şimdi şöyle yanmazım. Bunu buraya koyduğum zaman gördüğünüz gibi şuradan bir çeksene. Bak delikleri görüyor musun? Çok fazlasıyla yakın değil. Bu aradaki boşluk kesinlikle çok fazla önemli. Çünkü biz verdiğimiz kömürün kalorisi yüksek olduğu için yani ilk lülenin ve yanmazın ısısını, tütünün ısıyı iyi alması ve ısıyı o şekilde dengeli ayarlamamız yönünden bu çok önemli bizim için. Bakın şöyle kaldırdığım zaman görüyor musunuz? Bak şuraya çok hafif değmiş, şuraya değmiş. Bak şurada bir kırmızılık var. Yani tütünün bu seviyede doldurduğunuz takdirde, bir kez daha yakından çeker misin? Bak şu seviyede doldurduğunuz takdirde çok fazlasıyla bastırmadan bu sizin için böyle bir lüle de çok çok ideal bir içim olacaktır. Ve bu setup'ta kullanacağız bu yanmazı ve iki tane normal küp kömür boyutunda kömür kullanacağım ben. 1-2 dakika demleyip nargilemizi içmeye başlayacağız. Şimdi ben kömürlerimi yanmazın içine koydum. Bu yanmaza herhangi bir ısı önceden uygulamıyorsunuz. İşte közlerin üstüne atma, sonrasında ocağın yanına koyma, işte biraz daha fazla ısınsın, biraz daha çabuk açılsın gibi herhangi bir muhabbet yapmıyoruz. Kömürleri koyduk. Şimdi bunu lülenin üstüne koyduk. Herhangi bir ses vesaire gelmiyor. Çünkü dediğim gibi tütün dolumu çok ideal. Ancak şu yanlarda bazen şerbet kaldığı zaman böyle bir cızıldama sesi yapıyor. O da yok şu an. Şunu tekrar göstereyim. Şuradaki şu deliklerde tütünün arasında, yani şu deliklerden baktığınızda alt tarafında tütünün arasındaki mesafenin bu şekilde olması gerekiyor. Yani şu seviyede olması gerekiyor. Bunu şu şekilde özetleyeyim. Yani birçok insan 3 kömürle mesela nargilesini açıyor. Sonradan 2'ye düşürüyor. Yani bu kömürlerin aslında kalorisi gerçekten hani bu şekilde bir dolum için ve orta segment ürünler için gerçekten fazlasıyla yeterli. Sadece doğru şekilde doğru dolumla bu kömürün ısısından faydalanmak gerekiyor. Benim o aradaki bıraktığım boşlukta bu yanmaz ısınıp lüleye ısısını verdiği zaman tütünün nefes alma payı. Onu bırakmadığınız zaman, dolumu biraz daha yukarıda bıraktığınız zaman nargileniz tabii ki çok daha kolay açılacak. Tütünde bir temas olduğu için ilk harlaması, tütünün kıvama girmesi Lüle ısınmadan bile hemen hemen direkt kendini gösterecektir. Ama bizim o aradaki boşluğu bırakmamız tütünün zaten orta segment olduğu için yani çok fazlasıyla bir yanmaya karşı direnci yok ve biraz daha premium ürünlere nazaran daha az kaliteli ürünler olduğu için bizim o aradaki boşluğu bırakmamız çok önemli. Yani o boşluk aynı zamanda şuradaki boşlukla da alakalı bir durum. Yani o tütünün içerisindeki hava ısınmaya başladıkça o fazlalık yerde yanmazın altında bir boşluk olacak ki bu hava kanallarının da bir anlamı olsun. Yoksa bu hava kanallarına nazaran ve yanmazın altına nazaran dolumu çok fazlasıyla yaptığımız zaman pek bir esprisi kalmayacaktır. Şimdi kömürlerimizi de koyduk. 2 dakika sonra nargile çekmeye başlayacağız. Herkese merhabalar artık. Kömürlerimizi de koyduk. 2 dakikalık zaten kömür koyduğumda da bir video çek. O arada ben tekrar kadrajı ayarlayıp oturasıya kadar bir 3 dakika falan geçti. Belki hani 4 dakikaya yakın oldu. Normalde bu 1-2 dakika bekleme süresi sonra bunu çok az kapalı bir şekilde üstüne koymamız gerekiyordu. Ama şu an 1-2 dakika fazladan beklediği için öncelikle bir nargileyi açayım. İlk dumanı alacağım. Nasıl bir performans alacağız hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş açılıyor. Direkt çok yoğun bir duman vermiyor. Yani bu demek ki çok fazlasıyla ısınmamış. Tam istediğimiz ayarda, istediğimiz kıvamda gidiyor. Çünkü bunu 3 kömürle deneseniz, bu kadar süre bekleseniz ilk başta çok daha yoğun bir aroma alır, yoğun bir duman alırsınız. O da biz öyle bir şey istemiyoruz. Biz daha tadında daha hafif, yani tütünü çok fazlasıyla yüklenmeden biraz daha ısıdan faydalanarak içim süresini ayarlamak istiyoruz. Şöyle şu kadar, şu seviyede ben bu kapağı şimdi bunun üstüne koyacağım. Isıyı az da olsa içini hapsetmek üzere. Bunu tamamen kapattığınız zaman çok fazlasıyla ısıyı arttırıyor. Bence hiç gerek yok. Böyle yani bunun burada üstünde formaliteden durması gerekiyor. O ısıyı yine tabii ki orada tutuyor. Şimdi iki kömürümüzü de koyduk. Nargilemiz 4 dakika falan durdu. Üstüne kapağını hafif bir şekilde kapattık. Lülemizde okyanus var. Ayrıyeten sakız tarçın var Adalya'nın. Bakalım. Gerçekten ilk çekerken bile çok çok rahat bir etki bırakıyor boğazlarda. Bu ara buzlu marpuca geçtim. Normalde bu tarz yeni bir karışım yaparken buzlu marpuç biraz yanıltıyor aslında. İlk hani buzu çıkarıp kullanmak gerekiyor. Ama ben artık hani biraz daha aşina olduğum için lezzetlere direkt buzlu marpuçla başladım falan oluyor. Lezzetine değineceğim. Az daha çekeyim. Şunu söyleyebilirim. Baskın olmasını istediğim lezzet zaten sakız tarçındı. Lülede sakız tarçına daha fazla yer vermeye çalıştım. Ve okyanusu şerbeti de bir tık daha azdı şeye göre, Adalya'ya göre, sakız tarçına göre. İlk çektiğimde kesinlikle Vivident. Vivident'in yanı sıra tarçın tadını alıyorum. Sakız tarçının yanında bu okyanustaki meyveler, okyanusta zaten yaban mersini benzeri meyveler olduğunu az çok bilirsiniz. Yabanvari bir üründür. Benim karışımlarda kullanmayı en çok sevdiğim ürünlerden bir tanesidir. Zaten çok fazlasıyla sek okyanus içen ben neredeyse hiç görmedim yani. Ya böyle üzümle ya yabanla bir şekilde karıştırıp genelde kullanmayı tercih ediyorlar. Sakız tarçına gelecek olursak sakız tarçını genelde sek içen bir tayfa var. Baya hani seven kişi var. Çünkü gerçekten Vivident sakızıyla tarçın bence en güzel karışımı Adalya yapıyor. Hem mentol oranı hem de Gerçekçi bir baharat lezzeti var. O yüzden ben aslında bu tarz meyveli karışımlara sakız tarçını mesela %20 oranında ya da %30 oranında eklediğim takdirde böyle çok güzel lezzetler yakaladığım oluyor. Çünkü genel olarak tarçın birçok kırmızı meyveyle çok fazlasıyla uyumlu. Yani şöyle söyleyeyim, kırmızı elma. En basitinden kırmızı elmadan gidebilirim. Kırmızı elma, beş elma gibi lezzetlerle tarçını karıştırdığınız zaman ortaya gerçekten böyle sanki o elmalı turta yaparsınız ya, üstüne de tarçın falan atırlar. Elmalı kek yaparlar. Elma rendesinden. O tarz güzel lezzetler çıkıyor ortaya. Bunu dediğim gibi sakız tarçının diğer bütün meyvelerle de kullanabilirsiniz aslında ama tabii bu biraz da damak zevkinize kalmış. Nasıl lezzetlerden keyif aldığınıza bağlı. Biraz da oranını orantısını ona göre ayarlamak gerekiyor. Hala çok güzel, çok keyifli. Aromayı gerçekten buram buram alıyorum desem yeri var. Biraz daha sonrasında bunun şimdi Vivident etkisi azalacak. Mentol oranı düşecek. Biraz daha böyle tarçın ön plana çıkacak ve bu meyveler alttan alttan o kadar güzel geliyor ki. Yani Vivident'le, tarçınla bu okyanusun içerisindeki meyveler kesinlikle çok çok orantılı. Böyle biraz mayhoş, ekşi, aynı zamanda da tatlı, değişik bir kokusu var zaten okyanusun. Daha öncesinde bir tane de karışım videomda zaten onu kullanmıştım ben. Okyanusu dediğim gibi genel olarak zaten çok fazlasıyla kullanmayı seviyorum. O yüzden böyle bir imkanınız varsa kesinlikle bu karışımı deneyin. Bu videonun altına yorumunuzu bırakın. Benim için çok çok kıymetli olur yani. Deneyip bana da görüşlerinizi bildirirseniz harika olur. Ben nargileme devam edeceğim. Yaklaşık bir 10 dakika sonra zaten bu iyice benim istediğim kıvama gelecek. 10-15 dakika sonra. Biraz daha mentolü azalacak. Buzun da etkisi azaldığı takdirde gerçekten çok daha güzel böyle kendi meyveli bir şekerleme gibi. Aynı zamanda da alttan böyle tarçın, baharatlı güzel bir lezzet çıkıyor ortaya. Gerçekten keyifle içeceğim bir nargile olacak. Hatta montaj aşamasında da <laughs> nargile içmeye devam edeceğim. Tekrardan herkesin Ramazan bayramını kutlarım. Dediğim gibi bu bayram biraz sevdiklerimizden uzak kaldık ama yapacak bir şey yok. En azından ben de bu bayramda sizlere bir video atarak buradan tekrardan selamlamış oldum. Dediğim gibi çalışıyorum. İşler biraz yoğun. Hayatım biraz tempolu, koşturmacalı. Eskisi kadar çok vakit ayıramıyorum YouTube'da. Her videomda zaten söylüyorum. Bu yüzden dikkat edin kendinize. Kanala abone olmayı, bu videoyu ilk defa izliyorsanız, kanalımı ilk defa izliyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere diyeyim. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.